Arkadaşlar inanabilir misiniz? Hani ben FIFA kariyeri yapıyordum ya. İşte bu ikinci partı. Yani inanılır gibi değil. Benim bakalım ne oldu. Abi o ses şeyi açılmamış ve videodaki hiçbir ses yok. Oyunun sesi bile yok. Ah, neyse ne yaptığımı özet geçiyorum hemen. Ee, ilk maçımda Gaziantep'e karşı oynadım ve mükemmel bir gol attım abi. Ondan sonra gittim. Ee, hangi maçtı o? Bir tane maç vardı. Ee, e, Boluspor'a karşı oynadım. Boluspor'a karşı oynadım ve mükemmel bir gol attım abi. O Gaziantep maçı burada bir sıfır. Ee, şu anda ekranda gördüğünüz gibi e, orada top rakipten alıyorum. Arda olsun ne olur bilmiyorum ama oluyor muyum? Almıyor muyum? Oradan rakip yanlışlıkla pas veriyor. Ve e, oradan kim o Limon bilmiyorum, atıyor abi golü. Ondan sonra Boluspor'dan gol yiyoruz. Ondan sonra da hocam bakıyorum. Ondan sonra da e, mükemmel bir gol ile ağları e, topu ağlar ile buluşturuyorum hocam. Bu kadardı, evet. Evet, bu kadar. Özet bu. Ve işte geçtim, Başakşehir'e transfer oldum. Ve